Ben Citra Terranova. Ölümün olmadığı bir dünyada yaşıyorum. Hastalık yok, yaşlanma yok, kaza yok. İnsanlar yüzlerce yıl yaşıyor. Canı sıkılınca kendini gençletme işlemiyle başa sarıyor. Bizim dünyamızda Thunderhead denen yapay zeka her şeyi kontrol ediyor ve kusursuz bir düzen kurmuş. Ama bir şey hariç, ölüm. Ölümün yerini tırpanlar aldı. Onlar nüfus dengesini sağlamak için insanları sonlandıran tek otorite. Bunu adaletle yapmak zorundalar ama adaletin ne olduğu, işte orası tartışılır. Hayatım Tırpan Faraday kapımızı çaldığında değişti. Beni ve Rowan Damish'i çırağı olarak seçti. İstemiyordum. Kim ister ki? İnsanları öldürmeyi öğrenmek, soğukkanlı olmayı, acıya alışmayı. Ama öğrendim. Faraday bize merhameti, adaleti öğretti. Ama tırpan topluluğu sadece ondan ibaret değildi. İçlerinde gücü, korkuyu ve şöhreti sevenler vardı. En tehlikelilerinden biri Tırpan Goddard'tı. Onun yöntemleri kan gölüne dönen toplu katliamlar. Bunlara tanık olmak midemi kaldırıyordu. Çırağım olarak başladığım bu yolda bir noktada Rowan'la rakip olduk. Aramızda dostluk, hayranlık, hatta belki daha fazlası vardı. Ama sistem bizi birbirimize düşman etmeye çalıştı. Kazanan tırpan olacaktı, kaybedense sonlandırılacaktı. Ölümün bile kalıcı olmadığı bir dünyada yine de öldürülme korkusu yaşadım. İnsanları öldürürken kimi zaman onların gözlerinde umudu, kimi zaman da korkuyu gördüm. Kendime sordum, ben kimim? Adaletli bir tırpan mı? Yoksa bu sistemin soğuk bir dişlisi mi? Sonunda kendi yolumu çizdim. Kendi adaletimi buldum. Ama bu yol beni hem Thunderhead'in hem de Tırpanlar Konseyi'nin hedefi haline getirdi. Ve şunu öğrendim. Ölüm yoksa bile kayıplar çok gerçek olabiliyormuş. Video burada bitse de hikaye devam ediyor. Bir sonraki yolculuğumuz kitap mı olsun, mit mi? Kararı sen ver. Kitmit'le.